Evet, antrenmanın birinci günündeyiz.
Evet.
Miraç Ege e, antrenman hareketlerini gösterecek. Evet, başlayalım Miraç Ege.
Evet. Tamam.
Birinci hareketimiz.
Birinci hareketimiz.
Bir.
Sonra ikinci hareket.
İkinci hareketimiz.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Sonra
Üçüncü harekete geçelim.
evet arkadaşlar.
Dördüncü hareket.
Evet.
Evet, teşekkür ederiz. Bunu her gün yapıyoruz.
Arkadaşlar bitmedi. Beşinci hareket vardı. Evet arkadaşlar bitti. Bay bay. Abone olup like atmayı da unutmayın. Aşağıdan butonu tıklayıp bize katılabilirsiniz. Siz de böyle spor yapın ki kaslarınız güçlü olsun. Benim de kaslarım güçlü oldu artık. Bay bay.